Her şeyin içi çıkanlar herkese merhaba arkadaşlar, ben de. Bugün sizlerle Baran'la birlikte kutudan ne çıkacak challenge.
Arkadaşlar kutudan ne çıkacak adlı oyunu oynayacağız. Şimdi isterseniz size oyunu anlatayım. Arkadaşlar burada birden altıya kadar numaralanmış kutularımız var ve poşetin içine de birden altıya kadar aynı şekilde
Numaralandırılmış sayılar.
evet sayılarımız var ve içinden bir sayı çekeceğiz ve o sayıya ait kutunun altında ne olursa olsun onu yemek zorunda kalacağız.
Tamam.
Arkadaşlar üç tane üç tane iyi, üç tane kötü var.
Şunun numarası düşmüş. Evet.
Şurada sularımız var, midemiz bulanırsa.
İlk ben çekeyim istersen.
Al çek. üç tane kötü, üç tane iyi var.
dört.
dört. Bir dakika.
Daha, daha yeni onun numarası düşmüş, onu ben.
dört al.
Şöyle bir tut abi.
Dur abi. Şunları alalım. Sıvı da var, kola da var. Kola. Arkadaşlar kola çıktı. Göstermiyorum, dökülelim de.
Kolay gelsin.
Sen iç. Aa.
Ha. İyi de başladık.
Tamam şimdi. İyi de başladı.
Çok güzel oldu.
Şurada iki tane güzel kaldı.
Çok güzel oldu.
Acı biber de var. Onu söyleyelim.
Evet.
Ben çekeyim. Bir. Bir, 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 bir arkadaşlar.
Ne çıkacak? Ne çıkacak? Sürpriz, sürpriz.
Ay, arkadaşlar cips çıktı. Cips lan döküldü cips.
Bir, bir tane döküldü.
<laughs> Cips döküldü ver lan. İstersen ye bir tane.
Ver. Çok sağ ol.
Cipsimiz var gördüğünüz gibi yiyeyim ben. Sen çek, sen çek.
Ben nasıl?
Karıştır çek.
Ben de kötü çıkarsa bir tanesini sana veririm. <laughs> Şöyle.
<laughs> Çok güzel.
Üç. Şöyle.
Üç mü? Ver. Üçmüş.
Ne çıktı? Kek çıktı.
Oo be, kek çıktı. Kek çıktı arkadaşlar.
<laughs> Sana açık vereyim şurada.
Abi kek çıktı ya. Boş ver verme.
Tamam.
Bir şey olmaz vermesen.
Şöyle.
Senin bir ödülünü. Arkadaşlar geriye hepsi kötü arkadaşlar, onu söyleyelim.
Bunu sonra
Hepsi kötü. Yer yok abi, hepsini yemek zorundasın.
bunu sonra yerim. Tamam.
Kötünün üstüne yemeyeceksin, hepsini atarsın. Arkadaşlar kek çıktı arkadaş. Abi bir dakika. İki. Açıyorum. Acı biber. As. Arkadaşlar acı biber. Acı biber çıktı.
Öleceksin bana. <laughs>
Hepsini mi atayım?